Magazinle konuşmak istiyorum. Yeter artık. Arkadaşlar ben dün konuştum. Gereken her şeyi dün söyledim. Yeter. Biraz da Merve konuşsun.
Ne şişer yani.
Ya.
Herkes ne kadar güzel.
Sen zaten güzel.
Ben sizi
Efendim, e, Merve Hanımlara sorduk, size de soralım. Malum yılbaşı alışkanlıklarımız ve geleneklerimiz var. Talih kuşu sizin başınıza konsa kış der misiniz?
Bizim zaten konmuş ya talihimiz başımıza. Merve'nin de konmuş. Kadın Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı yani.
Hedef Oscar mı dedik, yok dedi.
E tamam işte vardır bir bildiği.
Olmaz dedi.
Hayır yani hep beraber.
Ona sorduk, size de soralım. Belki yüzünüz biraz güldürmeye sebebiyet veririz. Noel Baba nereli efendim?
Antalyalı.
Sivaslı diyenler oldu.
O zaman Sivaslıdır. <laughs> Sivaslılar ne diyorsa odur.